Yükseltelim. Havalı birisine benziyor. Sen ne diyorsun? Stay hungry, stay foolish. Acıkmış gibi yap. Aptal gibi görün. Anlamadım. Neyse. Collect cat treasures from each stage. He. Yararlı bir şey söyledi. Stage'lerden, bölümlerden kedi treasure'ı kazan. Daha kaliteli kedi treasure'ları, kedi hazineleri daha iyi bonuslar verecek. Evet, gördüğümüz gibi o treasure menüsünde de bonuslar verecek bize. Şimdi bu bölümde sadece X-Cat atacağım. Birazcık X-Cat'in sınırlarını zorlayalım. Nasıl birisiymiş. Bu arada vurduğu her rakip sekiyor he. <laughs> Sekmek birazcık garip bir terim oldu ama. Yani benim gördüğüm, evet, bu da sekti. <laughs> Artık farklı bir şeyi var mıdır Battle Cats'te? Elbet bu oyunun da fan sitesi falan vardır muhtemelen. Orada farklı terimi vardır. Benim sekmek olarak kullandığım şeyin. İyi vuruyor. 500 canlı kuleyi hızlı yıktılar. 2000 XP verdi bize. Heh, ne diyorsun sen? Seni dinleyeceğiz sanırım birazcık kanka ya. Treasure Radar kullanmak alması zor hazineleri ve itemleri, eşyaları kolaylaştırır, kesin yapar. Koleksiyonundan bir tanecik parça eksikse bunu kullan. Worker Cat'i yükselt diyor. Daha güzel olur diyor. Zengin olursun diyor. Paran olur diyor. Özeti bu. Şimdi XP'miz var bol bol. Seni yükseltelim. Buradan şunlara bakalım. Wallet, Efficiency falan filan. Seni yükseltelim. Bir kere daha yükseltelim. Ve seni de bir kere yükseltelim. Para güzel. Şimdi Kamboçya'dayız. Paramızın hızlı dolduğunu açıkçası şu an çok hissedemiyorum ama İlla bir etkisi vardır. Ama para kapasitemiz bayağı artmış, hızlı oldu. Şu an ben Battle Cats'in kurucusu olan adamım sanırım. Çünkü ben yönetiyor gibiyim kedileri. O hikayede bahsedilen yazarın konuştuğu. Tamam, güzel. Şimdi Kamboçya'yı da tamamladık. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Bu iki şeyi çok sevdim ben. İkinizi yükselteceğim belli bir süre. Ya da full olasa dek. Filipinler. Çok beklemeden giriyorum ya. X-Cat ile Tank Cat bitirir bu bölümü ama ben gene de garanti alayım. İkisine de güveniyorum. Baksanıza nasıl vuruyorlar rakibe. Bu arada bu seri devamlı olacak. Yani aha bir oyunu böyle aldık oynadık, tamam çok güzelmiş, farklı bir oyun bulalım değil. Bu böyle bölüm bölüm gidecek. Belki de 300 bölüm. Abarttım birazcık ama sürekli olacak yani. Çünkü oyuna genel bakış olarak böyle saran, sıkmayan, tatlış bir oyun gibi geldi bana. Boş zamanda oynanır. Yeni bir kedimiz var burada. Gross Cat. Tamamın gözükmüyor sanırım senin. Neyse, şunu arttıralım. Sonra başka neyimiz var? Special Cats. Bunları görmemiştim. Ninja Cat. New Cat. 50 kedi mamasına açılabiliyor. Kararsız kaldım ya, bir dursun. Sen kimsin ya? The Cat God. Kedi tanrısı. Okey. Garipmiş, sonra bakayım sana. Neyse, biz devam edelim. Şu an nerede? Aha. Japonya'dayız. Görev olarak bahsedilen bölümdeyiz. Bakalım. Kulenin canı fazla. Diğer bölümlere kıyasla. Evet, buradaki mesafe hepsinden fazla. Birazcık küçülttük şöyle ekranı. Şimdi Gross Cat'in tam olarak nasıl gözüktüğünü bilmiyoruz. Atınca göreceğiz. Ama pahalıymış. Bu arada eğer bu çöp adam bundan daha önce geldiyse ben gerçekten fark etmedim. Muhtemelen dalmışım. Çünkü böyle bir düşman geldiğini hatırlamıyorum ya da ilk defa geliyor.
Yani kedileriz ama çöp adamlarla savaşıyoruz. Gerçekten ilginç bir oyun. Peki bu oyun kedilerin dışına çıkacak mı? Yoksa böyle tip şeylerle devam mı edeceğiz? Belki o zaman oyun birazcık sıkıcı olabilir karakter konusunda ama kedilerin dışına çıkıyorsa oh. Karşımızda sanırım boss var çünkü benim kediler korkmuş olmalı ki birazcık zıpladılar. Oh. Öldü. Bu su aygırı sorun çıkartmasın bize. Gross cat'ler sekiyor. Güzel. Neyse ya, soğukkanlı olacaksın böyle bir durumda. İlk defa görüyoruz bu şahsı ama. Bu arada kedi konusunda tam emin olmasam da düşman konusunda öyle bir kısıtlama yok gibi zaten. Karşımızda sadece köpekler de yok mesela. Farklı düşmanlar var gibi karşımızda. O konuda eğlencelidir. Tabii ki ben oyunu yavaş yavaş terimlerini falan da öğreneceğim öyle fandomda falan. Mesela bir düşmanı gördüm mü atıyorum bu o diyebileceğim, ismini söyleyebileceğim muhtemelen. Bunların özel isimleri vardır. Şu an ben yılan, köpek, su aygırı diye geçiştiriyorum çöp adam. Ama mesela bir videodan önce birazcık bakarım. Ona göre bilgili olurum mesela sıradaki bir videoda. Bu arada okumayı gene unuttum ilk olanı. Bunu sürekli yapıyorum. User rank unlocked. Reach the goal rank to acquire rewards. Tamam. Officers Club has been unlocked. Miyav madalyaları. Tamam. Japonya'yı temizledin. Tebrikler. Bize sarı bilet verdi. Nadir bilet diye geçiyor. XP verdi bana. Çok güzel. 80 milyon indirme için bir tanecik seri başlatmışlar ve bana buradan kedi bileti verdi. Başka ne veriyor? Eli bol bir oyuna benziyor ya. Bu ne? Ha, bu farklı bir şey. Startup Platinum Ticket Pack. Platinum bilet paketi. Başlangıç için. En nadir kedileri %100 şansla kazan. Next. Platinum bilet 8 dolar. Vay. Değerli bir şey herhalde.
Yüklenecek mi? Evet, yüklendi. Try to collect them all. Bütün kedileri toplamaya çalış diyor muhtemelen. Kedi ansiklopedisinde bunları gösteriyor. Targets. Targets. Bu ne? Has abilities that activate against red enemies. Düşmanların türleri var sanırım. Bunların hepsi bir düşman türü olması lazım. Çünkü mesela o düşman türüne karşı herhangi bir kedinin bir özelliği varmış. About effects. Zayıflatma. Dondurma. Yavaşlatma. Sadece bir şeyi saldırıyormuş herhalde, öyle mi? O düşman türüne karşıymış. Onlara saldırıyormuş. Daha güçlü oluyormuş. Daha az hasar alıyormuş. Daha daha az hasar alıyormuş. Insanely tough. Bunlar çok uzun ya. Of. Çok bekleyecekmişiz. O zaman bunlara sıradaki videolarda değiniriz ya da sıkıcı olacağını düşünürsem kendim öğrenirim, ondan sonra oynarken açıklarım falan. Şimdi new tıklayalım. Bana yeni bir kediye tıkladığım için 5 kedi maması verdi. Teşekkürler. O zaman hepsinden veriyordur, değil mi? Evet. Güzel. Burada ne var başka? Miyav madalyaları. Heh. Bahset bakalım bize. Farklı başarımları yaptığımızda farklı düzeylerde, türlerde, nadirlikte madalyaları bize verecekmiş. Biz 0 tane açmışız. Yapacak bir şey yok. Bunu anlat bakalım bize. 600 kedi maması verecek. Bir tanecik kedi bileti verecek. Sınırsız speed up verecek. Oo. Bu kaç lira? Buy Gold Pass. Tamam. First time is free mi? Şimdi kredi kartı falan sormayacak mı bana buy dersem? Bana dümdüz sadece verdi mi şimdi bunu? Officers Club Login Stamps.
20 gün boyunca bende kalacak. Her gün 30'lar verecek. 30 çarpı 20 600. Ha, direkt vermeyecek. 100 kedi mamamız oldu. Bir kedi biletimizi verdi sarı. Şurada olması lazım. Evet. Çok ani oldu. Neyse. Buradan sonraki şeylere sıradaki Battle Cats videosuna saklayalım isterim. Bu arada video konusunda hatalarım olabilir. Şu an acemiyim video konusunda. O hatalar için kusura bakmayın. Neyse, iyi günler. Abone olmayı unutmayın ki büyüyelim.